Merhaba değerli izleyicilerim, mobilyamevime.com firmasından benim ismim Alican. Bugün sizlere Versace koltuk takımı hakkında çok kısa bilgiler vereceğim. Koltuk takımımızı iki kanepe bir tekli ya da iki kanepe iki tekli olarak tercih edebilirsiniz. Ürünümün oturum rahatlığı gayet soft ve orta sertlikte bir sünger kullanılmış ürünümde. Yaslandığımız zaman da yumuşak, belimizi kavrayan böyle dolgulu bir minder kullanılmış. Gayet rahat bir oturuma sahip. Ayak kısımları gold ayak ya da gümüş ayak, sizlerin tercihine göre seçebilirsiniz. Kumaş olarak biraz farklı, kalın kadife bir kumaş kullandık. Birazdan kumaş görsellerimizi ve renk seçeneklerimizi sizlere sunacağız. Ürünümün yatak mekanizmasından da bahsetmek istiyorum sizlere çok kısa. Yatak mekanizması çok rahat bir şekilde açılıyor. Bu şekilde gayet geniş bir yatağa sahip. Fakat misafirlerimize daha rahat ve konforlu bir yatak sağlamak istersek bu sırt minderleri bu şekilde fermuarlıdır. Yatağı genişlemesini istersek şu an bu sabit. Bu fermuarından ayrılmış şekilde bu ölçüde geniş ve rahat konaklamalarını sağlayabileceğimiz bir yatak oluşabiliyor koltuk takımımızda. Ürünümün renk seçeneği dilediğiniz renklerde olabiliyor. Bunu bahsetmiştim sizlere. Tekli koltuğum özel bir tekli koltuk. Dönerli bir tekli koltuktur. Yine oturumu gayet rahat. Bu şekilde belimizi kavruyor ve rahat bir oturuma sahip. Tekli koltuğum 360 derece dönebiliyor. Bu şekilde ve oturumu gayet rahattır. Videoyu izlemeye zaman ayırdığınız için ve bizleri takip ettiğiniz için teşekkür ederim.